Bıraktılar gittim sanmasınlar bittim Kral geri döndü şimdi başlatınlar ritmi Kim demiş ki bitti ben her zaman fittim Düşmanlarım çatır çatır çatlasın bak geldim Derler bana Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Godzilla Benim Kadın bu oldum merhaba. Üşüdüysen sana ateşimiz fazlasıyla var. Ananım çok ama takmıyorum bak Beni tanıyamadılar kanki galiba bunlar Gel ateşimde sana mangal yakayım Ama dikkatli ol yanma be canım Cehenneme hoş geldin can o Sana göre ayarladım ortamımı gel bakalım Nasıl da korkuyorsun belli oluyor gözlerinden ve seni bilmesinler yok olma görmesinler Boyum çok uzun seni göremiyorum neredesin lan Yenilgi nasıl bir şey Allah sana kardeşlerine İstediğiniz kadar vurun güçlüğümden işlemez Nefesim radyoaktif tükreyince beklemez Kendimi iyileştirebiliyorum ölümsüz diye adım vurun hadi, vurun hadi vurun hadi fark etmez İstediğiniz kadar vurun güçlüyüm ben işlemez Nefesim radyoaktif kükreyince beklemez Kendimi iyileştir edebiliyorum Ölümsüz diye adım vurun hadi, vurun hadi vurun hadi fark etmez Avcıda adım çıktı ona inmez dokuza Ayaklarım çok büyükmüş Gidin <laughs> bak buna adı üstünde Godzilla Azer geçer Godzilla affetmez Godzilla Varmalısın farkına bana Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder o Godzilla